Hakkari Yüksekova ilçesinin Esendere beldesinde kütüphane açılışını gerçekleştirdi. Terörsüz Türkiye sürecinin önemini vurguladı.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli önceliğinde başlayan terörsüz Türkiye dönemi ile artık farklı bir Türkiye farklı bir kimlik kazanmış durumda. Hakkari'miz de farklı bir kimlik kazanmış durumda. Şimdi artık Hakkari'yi hızla nasıl bir yatırım şehri yapabiliriz? Nasıl kalkındırabiliriz? Nasıl Türkiye'nin öncü şehirlerinden biri yapabiliriz? Hükümet olarak önceliğimiz, konsantrasyonumuz tamamen bu yönde. Terörsüz Türkiye ülkemizin önünü yepyeni kapılar açacak ve terörsüz Türkiye, Türkiye yüzyılı yolculuğumuzda tarihi bir adım olarak süreci başlatmış oluyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bir dizi ziyaret ve temaslarda bulunmak ve Esendere'de kütüphane açılışı için Hakkari'nin Yüksekova ilçesine geldi. Hava yoluyla Yüksekova'ya gelen Bakan Ersoy daha sonra buradan İran sınırında yer alan Esendere beldesine geçti. Kütüphane açılışında konuşan Ersoy, Hakkari'yi turizm kenti yapacaklarının altını çizdi.
Yüksekova Cilo'da Kamışlı'yı da içine alan, aynı zamanda mevcut olan kayak merkezinin olduğu bölgede de iki tane turizm merkezi ilanı çalışmalarını başlattık. Cumhurbaşkanlığına gönderdik kararnamenin yayınlanması için. Yani hızlı bir şekilde Hakkari'yi turizm kenti yapacağız. Çünkü Hakkari'nin çok fazla potansiyeli var. Kayak turizmi açısından dünyanın sayılı merkezlerinden biri olma şansı var.
Açılış sonrası Bakan Ersoy kütüphane içeriğini gezerek yetkililerden bilgi aldı.
Sayın Valime verelim.
Bakan Ersoy, Hakkari'deki programları kapsamında Yüksekova ilçesinde iki yaka dağlarındaki 3400 rakımlı Sat Buzul Göllerinin bulunduğu bölgeyi ziyaret etti. Burada Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ali Çelik'ten bilgi aldıktan sonra botla gölde gezinti yaptı. Ersoy, bulundukları bölgenin milli park özelliğine sahip olduğunu belirtti.
Bütün bu doğal güzelliklerin de korunarak hem doğa severlere hem doğa sporu tutkunlarına hem trekking, yürüyüş ve diğer doğa tutkunlarına hitap edecek, gezginlere hitap edecek potansiyelleri içinde barındıran bir turizm ekosistemi oluşturmak için buradayız. Hakkari'nin kendine has gastronomisiyle desteklediğimizde ve bölgeye kültür ve sanat etkinlikleriyle buluşturduğumuzda muhteşem bir ekosistemi de kendiliğinden yaratmış olacağız diye düşünüyorum.